We lost something. Where is French democracy? Where did we lost it?
I can, I can answer this question if you, if you give me some time.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Hollanda'daki resmi ziyaretinde bir grubun protestosuna hedef oldu. Macron'un Lahey'deki Avrupa konulu konuşması sırasında bir grup gösterici emeklilik reformunda meclisin devre dışı bırakılmasına tepki gösterdi. Protestocular şiddetin ve ikiyüzlülüğün başkanı yazılı pankart açtı. Fransa demokrasisi nerede diye bağırdı.
I think we lost something. Where is French democracy? Where did we lost it?
I can, I can answer this question if you, if you give me some time.
Güvenlik görevlileri göstericilere hızlı şekilde müdahale ederek salonun dışına çıkardı.
This type of expressions are forbidden.
Macron, protestocuların dışarı çıkarılmasının ardından toplumsal tartışma yapmanın çok önemli olduğunu söyledi. Katılmadıkları yasalara karşı istediğini yapanların demokrasiyi riske attığını söyleyerek üstü kapalı olarak sokak olaylarını eleştirdi.